güzel oldun. Çok. Ya Çok güzelsin. Ömer seni görünce kesin dili tutulacak. Hepinize çok teşekkür ederim. Annemin yokluğunda hep benim yanında olduğunuz için... ...gerçekten çok teşekkür ederim. Deli misin ya sen? Aa, bundan sonra hep yanındayız. Ayrıca Eren ailesi çok kalabalık biliyorsun ya. Biz hepimiz hep yanındayız. gelin böyle ne olur. Aa. Aa, hayır, hayır kızlar ağlamak yok. Hayır şu an sırası değil. Hele sen gelin hanım. Bak ağlamayacaksın o makyaj akmayacak tamam mı? Çok güzelsin. Vay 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 vay. Bu ne güzellik böyle ya. Hepsi birbirinden güzel maşallah ya. Akif. Ne kadar güzel olmuşsun kız. Teşekkür ederim Akif amca. Ee, Süsen'cim, biz bunu Nebahat teyzenle birlikte seçtik, umarım beğenirsin canım. Ya, hiç gerek yoktu. <laughs> ya çok güzel. Çok teşekkür ederim. Hiç teşekkür etme kızım, biz de senin ailen sayılırız neticede. Nebahat teyze, takar mısın? Tabii, ben tutayım isterseniz. Tamam, tamam. önce gerdanlığı takıyorum. Ben de takıyorum. takayım ama. Gel bakalım gelin hanım. Ay sus sen çok yakıştı. Aa geldi. Ay. Hadi tamam, hadi yapayım. gel biz karşılayalım. Bekle bekle dur, kız, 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 sen dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Dur dur Acımıyor değil mi? Hadi da! Oğlum basma şu kornayı, bütün mahalleyi kaldırdın ayağı bir dur. Hadi ama ya, geç kalıyoruz. Vay! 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 Ömer'im ya! Vallahi damat gibi olmuşsun ha! <gülüyor> <gülüyor> Arabanın da güzelliği. Araba yıkılıyor zaten. Araba yıkılıyor. Ne yapıyorsun? Tek kollu canavar. Vallahi olduğu kadar. Yalnız siz de bir başkasınız ha. Öyleyimdir, öyleyimdir canım sağ ol. Emel'im, ne yapıyorsun güzelim? İyi. İyi, ay yerim seni. Yalnız çocuklar, bak şimdiden söylüyorum, ben bugün kız tarafıyım, ona göre. Akif amca şimdi böyle söyleyince ben korktum. Son anda vermemezlik yapma ha? Bakacağız oğlum, bakacağız. <laughs> yok lan yok, olur mu öyle şey? Aşka sevgiye saygımız sonsuz icabında. Vay vay vay, abilerin en yakışıklısı be. Nasıl olmuşum? Ömer çok iyi görünüyorsun. Nerede benim güzel gelinim? Gelini ha? Allahım! Çok güzelmiş. Yalnız gençler bu romantik anınızı bölmek istemem. Ama fotoğrafçıya geç kalıyoruz, bekliyor. Aa, o nereden çıktı ya? Ben şimdi sadıç olarak... ...Türkiye'de hatta diyorum bak arttırıyorum... ...dünya üzerinde çekilmiş en iyi düğün fotoğrafını çektireceğim size. Şaka yapıyorsun. Ya. E tamam şöyle yaparız o zaman. Siz gidersiniz önden. Biz de nikah dairesine gideriz orada buluşuruz. Tamam öyle yapalım. Yok tam olarak öyle yapmıyorsunuz. Şöyle bir sözümüz vardır. Efendim zordur almak bizden kızı şeklinde. Şşş. Bugün dünden iyi yarın belki Gökyüzü sızacakmış küçük penceremden Öyle yine de ışık aramakla geçecek